Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Çok özel, çok güzel bir yerdeyiz. Etrafımızdaki heykellerden de görüyorsunuz. Aslında evinizin, iş yerinizin, kafenizin ve restoranınızı daha da güzel gösterecek çok ilginç, çok şık heykellerin olduğu bir üretim alanındayız. Yanımızda da tabii üretici iki değerli isim var. Baba oğul Zahir Bey ve Baran Bey ile birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Peki bu heykeller nasıl üretiliyor? Siz bunlara nasıl ulaşabilirsiniz? Onları birlikte konuşacağız. Merhabalar Zahir Bey. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Memnun olduk.
Baran Bey merhabalar.
Merhabalar Cengiz Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Zahir Beyciğim sizinle başlayalım. E, şimdi bu özel bir sektör.
Evet.
Çok Türkiye'de de nadir e, üreticilerdensiniz.
Aynen.
Bu işe nasıl merak sardık?
Aynen öyle.
Böyle bir üretim yerini açma fikri nasıl oluştu? Kısaca bir onu alalım.
Aslında bundan dört beş sene önceydi. Benim de böyle tarzı şeyler çok hoşuma gidiyordu.
Bir ilginiz vardı.
İlgim vardı. Hobi olarak <clears throat> başladık bu işe. Ee, İstanbul'da bir arkadaşım vardı. Onun yanına gittim bir on on iki günlük sırf bu işi öğrenmek için.
Hı hı.
İşi öğrendim. Geldim. İşinde önünü görüyorum. Önünü açık olduğunu görüyor. Biliyordum yani güzel bir iş olacağını.
Hı.
Ondan dolayı üstünde çalıştık. Yani bugünlere geldik bir şekilde.
Hı hı.
Aynen öyle.
Peki Baran Bey ne kadarlık bir alan üzerinde ne kadar üretim yapıyoruz? Hı hı.
Ee, iki buçuk dönüm arazimiz üzerinde çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, günlük on tane heykel, on beş tane heykel e, çıkartma gibi bir avantajımız var.
Var.
En büyük avantajlarımızdan biri bu.
Altyapınız var.
Tabii tabii altyapımız var.
Biraz da tabii siparişlere göre.
Ee, tabii siparişe göre bunu fazla yapabiliriz, az yapabiliriz. En büyük avantajlarımızdan biri bu zaten. Bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik bu.
Hı hı. Bu. Peki Zahir Bey neler üretiyoruz? Heykel deyince aklımıza birçok şey geliyor. Neler var sizde?
Ya öncelikle bizde zaten e, göründüğü gibi heykeller e, gerekse hayvan heykelleri olsun, gerekse kadın veya erkek ya da gördüğünüz gibi mitolojik aynen e, kartal gibi şeyler üretiyoruz.
Mitolojik, evet. Hı hı. Ve kartalımız. <laughs>
E, Ondan sonra e, şu andaki çalışmamız e, özellikle sütun üzerine, sütunlar yani villaların girişi olsun, diğer şeyler olsun.
Hı hı. Olsun.
Onun üzerine bir çalışma yapıyoruz. Bakalım hayırlısıyla inşallah daha da iyi yapmayı, her günden güne kendimizi geliştirmeye, daha farklı şeylere yönelmeye çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Evet.
Baran Bey bu figürlerden, heykellerden böyle bir oran verebiliyor muyuz? Daha çok ilgi neye var ya da o çeşitleri siz neye göre belirliyorsunuz?
Ya tabii daha çok ilgi, e, dekor amaçlı olan ürünlere daha çok fazla ilgi var. E, heykel olarak kartal heykelleri, aslan heykelleri çok fazla ilgi alıyor. Süs havuzu modellerimiz var, bahçeye çok tercih ediliyor.
Hı hı. Çok güzel gözüküyor.
Oteller olsun, villalar tabii tabii kesinlikle.
Evet.
E, on beş yirmi tane farklı süs havuzu modellerimiz var. Çok fazla talep oluyor bu modellere. Bu
Nerelerde kullanılabilir bu heykeller, bu ürünler?
otellerde, kafe bahçelerinde, ev bahçesinde, villada kullanılabilir.
Hı hı.
Restoran.
Birçok kullanım alanı var, restoranlarda vesaire her yerde kullanılabilir.
Hatta kendi evimizin, kendi bahçemizin girişine çok çok kurumlar, kuruluşlar da olabilir.
Tabii tabii kesinlikle herhangi bir köşesinde kullanabiliriz.
Çok geniş bir alan var.
Tabii, evet. Evet.
Tabii bunların nasıl üretildiği de önemli, büyük bir emekten geçiyor değil mi? Bu başlangıçtan e, kafemize ya da evimizin bahçesine gelene kadar nasıl bir emekten
Aynen, aynen.
Ya şimdi şöyle özel tasarım olarak da yapabiliyoruz. Özel tasarım olunca öncelikle bunların e, üç D dijital tasarımını çizmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dijital tasarımını çizdikten sonra üç D modellemesini yapıyoruz. Bunun ardından kalıbını çıkartıyoruz. Kalıbını çıkarttığımızda çıkarttıktan sonra istersek bin tane, yüz tane, iki yüz tane ne kadar model istersek çıkartabiliyoruz. Ee, her şey kalıpta bitiyor. Kalıptan sonra dökümünü yapıyoruz. Kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Ee, e, biz
Siz üretmeye devam edin. Biz de sizi ziyaret edelim. Daha büyük alanlarda, daha büyük e, projelerde yine birlikte güzel yayınlar yapalım.
inşallah, inşallah umarım.
Ellerinize,
İnşallah.
Çok
Teşekkür ederim.
emeklerinize sağlık. Çok
teşekkür ederiz.
Sizin de ayağınıza sağlık.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor.